Arkadaşlar saat geçmiş. Bileğin saati. Bol yağlı yapıyorum biraz. Bir bardak yapıyorum. Bir bardak. Bol yağını biraz dökeyim ben buraya çünkü o kadar da gerek yok diyorum. Arkadaşlar. Araba temizliyoruz dedi eşim. Eşim araba temizliyoruz dedi. Onda şey yapacağım. Adana yapacağım. İrmik ölçüye baktım bir hepsi birebir birebir. Sütle suyla da oluyormuş. Arkadaşlar hemen ben bir ölçü yapayım hadi. Bir yani. Bir yaptım. Bir bardak yani. Bir ölçü derken bir bardak. Arkadaşlar şunu hemen gelir gelmez ızgara yapacağım. Adana kebap yapacağım yani ızgarada. Fazla kavurmuyorum ben. Biraz kavurayım. Kavurmadığım için benimki olmadı hiç. Burada şey var. Kuru fasulye. Hemen onlar gelinceye kadar biraz kavurayım şöyle. Hemen abdest alacağım. Gelince namaz kılacağım arkadaşlar. Olmaz öyle değil mi? Çok kavrulması gerekiyormuş. Biraz önce halıyı sildim. Bezleri hemen lavabonun çamaşır makinesinin oraya koydum. Şekerini bir bardak diyor. Ben biraz azaltayım. Sütü de bir bardakmış. Bir, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, iki, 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 bir, bir, bir. Yani bir irmik, bir şeker, bir süt. Şeker istersen azalt, şekersiz seviyorsan. Ben yağı da 2 tereyağı, 2 kaşık. Ben içerisine şey de koydum, ayçiçek yağı da. Azalttım yağı biraz. Arkadaşlar öyle benimki. İyice kavrulması lazım ama vakit yetmediği için galiba ben biraz az kavuracağım yine. Benimki böyle olacak. Tarçın içerisine koyacağım. Kavrulmuş gibi olsun.
Rana sevmiyor ama biz seviyoruz tarçınlı arkadaşlar. Yani biraz kavuracağım böyle 5 dakika 10 dakika. Böyle karıştıra karıştıra rengi değişecek. Ama benim Miray'ın saati geldiği için benim helvam böyle olacak. Arkadaşlar kavruldu. Benimki kavruldu. Bu kadar olsun çünkü saat geldi. Bana şu kadar şeker yeter. Birazını aldım. Burası yanmış bak, görüyor musun? Gözüme de ter gitti. Biraz önce her yeri sildim arkadaşlar, halılarını. Balkon halısını falan da sildim. Ondan sonra kovayı buradan kaldırdım. Koydum şeye. Çalkalarımı koydum banyoya. Bu kadar. Ben biraz sulu seviyorum. Bakalım ölçüye göre yapalım. Daha güzel olur belki. Kavrulmuş gibi yaptım ben işte. Çünkü içerisine neyse şekerin hepsini koydum. Artık mecbura. Mecbura. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Suyla da oluyormuş. Bu yerini güzel bir iyi kavuruyor. Artık ben de böyle yapıverdim arkadaşlar, fazla kavurmadan. İçerisine biraz ceviz koyalım. Şeyle koyuluyor. Baklava için aldığım ceviz var ya, ondan koyacağım. Baklavayı daha yaptım yok. Tatlı yapmayacağım diyorum ama yine de biraz da tatlı yapılıyor arkadaşlar. Şöyle biraz ceviz koyalım. Daha güzel olsun diye. Kırılmış ceviz. Dolmalık fıstık konuluyormuş bazılarında. Ben zaten hani biliyorsunuz neyse Hindistan cevizi falan da koyuyorum. Öyle yapıyorum. Yani bu isteğe bağlı. İstersen yapma hiç içerisine. Pek güzel olmuyor benim evdeki helva. Yani kavurmadığım için çünkü o da. Ama şu anda şekerini biraz bolca koydum. Tabii ölçü tam yaparsan ben hani diyet diyerekten ne yapıyorum? Biraz diyet derken kalori biraz düşsün diye fazla yapmıyorum. Kolay iş. Hemen yap ye. Afiyet olsun. Bol yağlı. Tamam, bu kadar yeter zaten. Bunun suyunu çeker. Arkadaşlar böyle olsun. Açıkçası ben bunu biraz da olsa içerisine koyacaktım. Güzelce ama ben böyle döküvereceğim. Bunun içerisinde çeksin suyunu. Tepsinin içerisinde.
Bu kadar. Makineyi de boşalttım. Yeni bir makineye doldurdum bunları. Hadi bakalım, görüşürüz. Benim günüm öğleye kadar bir hemen abdest alıyorum. Çünkü namazları kaçırıyorum hep. Namazlar için artık kaçırmamam gerekiyor. Artık adam olmam gerekiyor, değil mi? Seher vakti uyanamadım. Sabah namazı da gitti arada. Sirke koymayı unuttum içerisine. Biraz sirke karıştırayım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Gerçekten şu an telaşlandım. Geç kaldım diye. Abdest alıyorum şimdi. Görebiliyor musunuz? Havluları değiştirmedim daha. Değiştireceğim bunları da. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir çarşaflara bakayım, ben gidiyorum. Görüşürüz. Allah hepinize huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin. Gelince namazımı kılarım arkadaşlar. Ne yiyecek mi?
Canım çekti.
Şu yani.
O mu? Bu değil.
Şu.
O.
Ya.
Aa, çok güzel.
Kuruyor. Ekmek, ekmek, ekmek alacağız.
Ben bilmem ya.
Ekmek sepetim hangisi?
Ne alacağız?
Biz buraya ne almaya geldik ki?
Hadi boş ver, sonra koyarım.
Hı?
Ben bilmiyorum.
Bir tane süt alsak mı?
Ha.
Aldım. Bir tane baharat alsın oradan süt. Bir tane çilek kendine al. Şuradan iki domates, iki salatalık alalım. Şu.
Domates, kavun karpuzlar yerini almış. Salata yapacağım da canım isterse yapacağım şimdi. Arkadaşlar. Şey yapabilirsem, koyabilirsem. Nasıl yapacağım bunu? Biraz kırt kırt yapıyor. Böyle kırt diye şey yapıyorsun ya.
Anne yapmışsın.
Ne aşkım? Annem bu kahvaltıya falan koyarız. Bir daha şunları alır mısın? Şunu.
Ver.
Al.